Yaklaşık zaten babadan gelme bir yüz seneyi bulmuş zaten. Benim uğraşmam bir yedi yıl oldu. Bu bölgede işte hayvancılık yapıyorum. E, simental inek işte içeride besliyoruz. Malum zaten kuru ot var zaten, odan su gelmiyor. E, İlkbaharda bırakıyoruz, yazın bağlıyoruz. E, manda genellikle yazın bırakıyoruz. yirmi üç adet var işte. E, bu şekil geçimimizi sağlıyoruz mandalarla. E, malum işte e, yaz sıcaklarından dolayı e, hayvanların serinlemesi için kendilerini suya atıyorlar. Zaten kırk beş derece buluyor zaten, belki daha fazladır. E, bu şekilde hayvanlar suya girip kendini serinletiyor. Şu an dinlenmede ve gölettedirler. Hani bir e, saat üç buçuktan sonra artık yavaş yavaş acıkmaya başlıyorlar. Onları gene ota götüreceğim. Evet, şu an bir serinleme seansı var. Hani suda serinliyoruz. Biz de artık yemeğimizi yiyoruz. Biz de serinliyoruz, öyle diyelim, dinleniyoruz. İlkbahardan sonra artık yaza doğru, yaza doğru e, yavaş yavaş suya girmeye başlıyorlar. Hani kendileri istiyor zaten. Sen iş, iş müdahale etmeden kendileri istiyor. Kendileri suya atıyor zaten.
Hepsi de bize bak ya. Nasıl öyle?